Herkese Kriminella'dan merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün aşırı yoğun gelen ilgiler üzerine Zeus Bey'le sizi tanıştırmak istedim. Bu benim oğluşum, 2 aylıktan beri bizde. Aşırı gelen ısrarda bir kişi. <laughs> Şevvalcim, bu Zeus. Diğer aboneler, bu Zeus. Haydi git. Şimdi tekrar merhabalar herkese. Kriminella kanalına hoş geldiniz. Zehra ben. Şimdi bugün yine yeni bir davaya geçeceğiz. Öncesinde yorumlarda Şevval Zeus'u sorduğu için göstermek istedim şöyle bir kısaca. Ama hem onu hem sizi yormamak adına kendisini gönderdim. Ve şu an aşırı sıcak olduğu için her yerim Zeus'un tüyü oldu. Şimdi videomuza geçmeden önce yine kısa kısa hatırlatmalarımı yapayım. Öncelikle şu anda biz bu videoyu çekerken 1392 abone olmuşuz. Ben bu videoyu maalesef ki yayınlayacağım günün sabahında çekmek zorunda kaldım. Çünkü araştırdığım dava daha önce çekilmiş. Ve ben sürekli suçlunun isminden arattığım için bunu başta fark etmedim. Ama çekmeden kısa bir süre önce bir de dedim ki mağdurun ismini aratayım, acaba var mı emin olayım diye. Ve son anda onun aslında çekildiğini öğrendim. Hoş olmadı. Bu yüzden sağ olsun canım eşim <laughs> kendi davasını bana bağışladı. Normalde bunu o çekecekti yakın zamanda. Kendi araştırmasıydı. O yüzden ben kendisine bir araştırma borçluyum. İlk ben çekeceğim için davasını bana verdi. Sizi de daha fazla bekletmek istemedim. Çünkü biliyorsunuz hani çok fazla fazla içerik var ve bir günde araştırıp bitirmem mümkün değildi. Sizi de daha fazla bekletmemem gerekiyordu. Bu arada canım eşim demişken abone olmayan varsa eğer şuralar buralar Mustafa ekliyor, ben beceremiyorum. Bir yerlere ya eklemiş olur ya da kanalımdan yine bulabilirsiniz kanallar kısmında. Kendisinde yine True Crime kanalı var. Oradan yeni davalar gelecek, izleyebilirsiniz. Şimdi bugün biraz fazla konuştum biliyorum. O yüzden direkt davama geçiyorum. Teşekkür ederim beni <laughs> dinlediğiniz için. Bugün sizinle ismini asla doğru telaffuz ettiğimi düşünmediğim Estibaliz Carranza hakkında konuşacağız. Şimdi Estibaliz Carranza 6 Eylül 1988 Meksika doğumlu. Annesinin adı Angela, babasının adı da Armando. Bilinene göre bir de erkek kardeşi var. Şimdi babası kendi bölgelerinde yerel bir yazarmış. Yani oradaki gazetelere makaleler veya bölgeyle ilgili kitaplar yazan bir yazarmış. Annesi de ev hanımı diye bulabildim. Estibaliz 5 yaşlarındayken ailece İspanya'ya taşınıyorlar. Bu yüzden aslında Estibaliz çifte vatandaş. Aynı zamanda kendisi çok kolay da dili öğrenebiliyormuş. Yani çocukluğundan beri zekiymiş zaten. Ama şöyle küçük bir problemi var ki babası biraz fazla baskıcıymış. Yani onun sözünden çıkamazlarmış ve Estibaliz'in söylediklerine göre Kendi hayatlarını kendileri yönetemiyormuş. Yani kendi hayatları babalarının çizdiği şekilde sadece olabilirmiş. Biraz fazla kuralcı bir babaymış. Tabii Establiz'in babası üniversite çağına geldiği zaman gideceği üniversite ve bölüme de karar veriyor. Establiz Barcelona Üniversitesi'nde ekonomi okuyor. Ve üniversiteye neredeyse girer girmez ilk erkek arkadaşıyla tanışıyor. İsmi yok. Ve kısa bir süre içerisinde de nişanlanıyorlar. Ama yaklaşık 5 yıllık süren ilişkileri nişanlı olduğu kişinin evlilik düşüncesinin olmaması sebebiyle bitiyor. Ki bu Establiz için çok çok önemli bir konu. Çünkü kendisi kesinlikle güzel bir yuva kurmak, anne olmak, tamamen hayatını bunlar üzerine adamış. Yani kadının hayattaki en büyük hayali güzel bir ailesinin ve çocuğunun olması. Dünyadaki en kutsal şey de ona göre annelik. Establiz nişanlısıyla ayrıldıktan çok kısa bir süre sonra Bavyera bölgesine taşınıyor ve orada küçük bir dondurma fabrikası, daha doğrusu dondurma dükkanında çalışmaya başlıyor. Ve bu işi sayesinde de Holger Holz'la tanışıyor. Şimdi Holger bu dondurma fabrikalarına soğutucu dolaplar olur ya, böyle yerden difriz gibi. O tarz dolapların tedariğini sağlayan birisi. Bu şekilde tanışıyorlar. İş yeri sayesinde tanışmalarının sebebi bu. Ve söylenene göre birbirlerini gördükleri andan itibaren etkileniyorlar direkt. Holger bu arada Establiz'den 14 yaş kadar büyük ve ciddi düşünüyor. Şimdi bu zaten Establiz'i çeken şeylerden biri ama zaten çok fazla beklemesine gerek kalmadan Holger Establiz'e evlenme teklifi ediyor ve 2002 yılında dünya evine giriyorlar. Başta her şey çok güzel, çok mutlular ama yavaş yavaş bir şeyler sorun yaratmaya başlıyor. Şimdi evlendiklerinde zaten Holger'ın ailesinin de bulunduğu Berlin'e taşınıyorlar. Ve burada Holger tamamen farklı bir kişiliğe bürünüyor. Yani şiddet yanlısı, sürekli tartışan, sürekli kavga eden bir insana dönüşüyor. Hatta o dönem Establiz yine bir dondurma dükkanı, bir kafe tarzı bir yerde çalışıyor ve Establiz'in maaşına dahi el koyuyor. Yani hiçbir şekilde kadının kendi yaşamı kalmıyor söylediğine göre. Ve kötü dönem geçiriyorlar. Hiç bekledikleri gibi bir evlilik olmuyor. Establiz bu bahsetmiş olduğum çalıştığı yerde, kafe gibi dediğim yerde belli bir süre çalışıyor. Ama bir süre sonra böyle patronu onu aşağılar gibi konuşuyormuş. Yani çok fazla mobbing yapıyormuş. Bu yüzden Establiz dayanamıyor ve oradan ayrılıyor. Bu işten ayrılmanın sonrasında da yıl 2005 olduğunda Establiz ve Holger beraber Viyana'ya taşınıyorlar ve orada kendi dondurma dükkanlarını açıyorlar. Dondurma dükkanlarının ismi Schleckeria diye umuyorum. Okunuşu biraz garip. Şimdi burada kendi dondurma fabrikaları olduğu için artık zaten Holger da eski işini yapmıyor. Yani bu bahsetmiş olduğumuz dondurma soğutucularını satmıyor artık. Ama bu bölgede onlara yardımcı olan birisi var. O da Manfred Hinterberger. Manfred da Avustralyalı. Yani sürekli artık git gel yapıyorlar. Establiz'de de tanışmış. Araları iyi dolayısıyla. Ve bu zaten sürüngemede giden ilişki, daha doğrusu evlilik, Establiz'in Manfred'la da tanışmasıyla biraz son buluyor. Aynı dönemlere denk geliyor diyebiliriz. Ama şöyle bir problem var. Hem dondurma dükkanının bir sürü borcu var, yani çok iyi işletememişler. Hem de aynı zamanda boşanmalarına rağmen, yani resmi olarak da boşanmalarına rağmen Holger hiçbir şekilde evden gitmiyor. Biraz sıkıntı yaratıyor bu konuda Establiz'e ve Establiz de bu durumdan çok rahatsız haklı olarak. Ama bir yerde nedendir bilinmez Holger Hindistan'a gidiyor. Birdenbire. Ve Hindistan'a gitme sebebi de Holger'ın farklı dini görüşleri varmış, farklı inanışları varmış. Hatta zamanında Establiz'e de zorla kendi inandığı şeylere inanması için bir baskı uyguluyormuş. Bu da zaten ilişkilerini kötü etkileyen şeylerden biri. Bu yüzden Holger bir şekilde birden Hindistan'a gidiyor ve Establiz de artık rahatlamış oluyor. Şimdi Holger gitti. Dondurma dükkanı ne oldu diyeceksiniz. Dondurma dükkanını giderken zaten Establiz'e bıraktı. Ama bir sürü borcuyla beraber bıraktı. Yani Establiz'in o borçları ödeyebilmesi için zaten dondurma dükkanını satması gerekiyor. Ama iyi kalpli prens Manfred, Establiz'le aralarında küçük de bir ilişkinin başlaması sonrasında bu borcu Establiz'e vererek, yani bu borç kadar parayı Establiz'e vererek Establiz'in dondurma dükkanı borcunu kapatmasını sağlıyor. Bu şekilde dükkan ellerinde kalmış oluyor. Dediğim gibi Holger gittikten kısa bir süre sonra Manfred ve Establiz'in bir ilişkisi başlıyor. Hatta beraber yaşamaya başlıyorlar. Ama bu ilişkide de Establiz için en önemli olan şeylerden birisi eksik. Çocuk. Establiz takıntılı derecede çocuk istiyor. Ama Manfred da diyor ki, Manfred da bu arada Holger'dan da büyük. Yani bir muhtemelen 20 yaş kadar büyük Establiz'den. Diyor ki ben zaten daha önce evlendim ve benim çocuklarım var. Hatta gayet büyüdüler. Yeni bir çocuk yapmak istemiyorum artık diyor. Bu Establiz'e söylenmeyecek bir şey. Zaten Holger da bu arada aynı şekilde çocuk istemiyordu. Şimdi ikinci hayatını aldığı adam, hatta üçüncü nişanlısını da sayarsak yine çocuk istemiyor. Bu Çok büyük bir yıkıma uğratıyor Establiz'i. Aynı zamanda Establiz'in diğer büyük yıkımı da Manfred'ın kendisini aldatmaya başladığından şüphelenmesiyle geliyor. Yani herhangi bir şekilde yüzleşmiyor. Daha doğrusu yüzleşmeye de fırsatları olmuyor. Ama oradan buradan bir şekilde küçük bir yerde yaşıyorlar zaten ve kulağına geliyor Manfred'in onu aldattığı. Ve 22 Kasım 2010 günü Manfred'ın da evi terk etmesiyle herhangi bir şekilde yüzleşemeden bu ilişki de bitmiş oluyor. Zaten resmi olarak onlar evlenmemişti. Sadece kendi aralarında bir nişan yapmışlar. Şimdi Establiz birkaç gün bekliyor. Belki pişman olur, geri döner. Bir şekilde ilişkiyi kurtarırız veya konuşarak ayrılırız artık sorun neyse diye düşünüyor. Ama birkaç günün sonunda Manfred geri dönmediği için bir kayıp başvurusunda bulunuyor. Ama Manfred bulunamıyor. 6 Haziran 2011 günü bu dondurma dükkanının bulunduğu apartmanın üst katlarından birinde bir komşunun su gideri bozuluyor, lavabo gideri bozuluyor. Bu yüzden de bir tesisatçı çağırıyorlar. Ve gelen tesisatçının söylediğine göre direkt binanın borularını incelemeleri gerekiyor ve yüksek ihtimalle binanın dondurma dükkanının da altında en altta olan bir dairesi var. O daireden bir patlak vermiş olabilir ve bu yüzden alt daireyi görmek istiyorlar. Bu daire de normalde herhangi bir kişinin üzerine değil, ortak kullanım alanı ama diğer komşular zaten kullanmadığı için burası genellikle dondurma dükkanının deposu, erzak yeri gibi kullanılıyor. Şimdi ustalar gidiyorlar bu alt dairenin kapısına. Ama bakıyorlar ki kapıda bir kilit var ve açamıyorlar asma kilitlerden. Sonra Establiz'e ulaşmaya çalışıyorlar eğer anahtar ondaysa gelip açsın diye ama Establiz'e de ulaşamıyorlar. Bu yüzden kırma kararı alıyorlar ve o kilidi kırıyorlar, çıkarıyorlar. Ama kapıyı açtıkları anda karşılarına öncelikle bir tüfek çıkıyor. Daha sonrasında 3 tane soğutucu dolap var. Ve bu dolaplara yaklaştıkları zaman dolaplardan birinin içinde bir bacak görüyorlar. Bunun üzerine tabii ki direkt polise haber veriyorlar ve polisler geliyor. Fark ediyorlar ki bu tek bir kişi değil, 3 dolapta da ayrı ayrı parçalar var. Ve bunlar 2 kişiye ait. Şimdi ne olabilir, kim olabilir diye komşular bir sorgulanmaya başlıyor ve komşuların aklına direkt bir yıl kadar, yani yakın zamanlı bir şey olduğu için direkt akıllarına Manfred geliyor ve polise diyorlar ki böyle böyle bir kayıp vardı, belki o olabilir. Bunun üzerine polis zaten çıkan kalıntıları DNA için laboratuvara gönderiyor. Aynı zamanda orası direkt Establiz'le ilişkili olduğu için Establiz'i aramaya başlıyorlar ama herhangi bir yerde bulamıyorlar kendisini.
O sırada kendisi nerede ona bakalım. Establiz polisler onu ararken çoktan İtalya'ya gitmiş ve İtalya'ya gidişte şöyle. Normalde kendisi Fransa'ya gitmek için bir bilet ayırtıyor. Bu tamiratçıların geleceğini duyduğu için. Ama sonra şöyle düşünüyor. Diyor ki eğer ben uçak biletiyle gidersem benim bir şekilde kimliğimi tespit edebilirler. Aynı şekilde otobüs var mıdır farklı bir ülkeye seyahat bilmiyorum ama aynı şekilde otobüs, uçak, hani bu şekilde kimlik vereceği yerlerle gitmek istemiyor. O yüzden taksiyle İtalya'ya gidiyor. Burada da böyle küçük dandik oteller olur ya, öyle bir otele sahte bir isimle giriş yapıyor. Hatta söylenene göre daha sonra otelde bir gün kalıp sonrasında dışarıda tanıştığı herhangi birinin evine kendini acındırıp da gitmişliği olmuş. Ama bu serüveni çok uzun sürmüyor zaten. Polis 10 Haziran 2011'de İtalya'da Establiz'i yakalıyor. Bu arada Manfred da zaten başta da söylediğim gibi Avustralyalı olduğu için Avustralya'da Establiz'in kendilerine gönderilmesini istiyor. Kendileri yargılamak istiyorlar. Ve kabul ediliyor. Yani Avustralya'nın yargılaması kabul ediliyor Establiz'e. Bu kadar kaçmasına rağmen sorgu başladığı andan itibaren her şeyi direkt anlatıyor zaten. Hiçbir şekilde polisleri oyalamıyor. Ve hem Manfred hem de Holger'la ilgili suçu kabul ediyor. Duruşmadan önce kendisini bir psikiyatrist inceliyor. Psikiyatristin söylediğine göre kişilik bozukluğu var Establiz'de ve şöyle bir problemi daha var. Kendisi hayatına aldığı erkeklere kendini itaat etmek zorunda hissediyor. Ve bir yerden sonra bu itaat yükü ona çok fazla geliyor ama bunu bırakamıyor da ve yeni birini görüyor. Bu sefer ona saplantılı şekilde aşık oluyor. Bu sefer ayrılma işlemi de ona çok zor geldiği için eski kişiyi hayatından bu şekilde tamamen çıkarmaya karar veriyor. Yani yaptığı bu. Ve psikiyatristin söylediğine göre muhtemelen tekrar bir ilişki yaşayabilirdi ve yeniden de aynı şeyleri yapabilirdi hayatına giren insanlara. Bu arada kendisi tutuklandığı zaman hayatta en çok istediği şeye kavuşmuştu. Onu da belirteyim. Hamileydi tutuklandığı dönemde. Yargılanıyor. Yargılama süreci Avustralya tarafından yapılıyor. Bütün yargılamaları bittikten sonra kendisine verilen ceza da ömür boyu hapis cezası. Hikayemiz burada bitmedi. Ama buradan sonra çok bir suçumuz yok. Establiz bir süre kadınlar, hani kadın olduğu için tabii ki kadınlar <laughs> hapishanesinde tutuluyor. Ama orada tam olarak ne yapmışsa kadınlar hapishanesi için fazla tehlikeli olduğu düşünülüyor ve kendisi tam 91 erkek mahkumdan oluşan bir Cezaevine gönderiliyor. Tek kadın orada, tek kadın mahkum. Ve hapse girdikten sonra da bu arada Ronald isimli bir adamla tekrar bir evlilik yapıyor. Hatta Ronald'dan da sonrasında çocuğu oluyor. Ve bu hapishane dönemindeyken birazcık kendini dinleyip yazarlığa soyunmaya karar veriyor. 2014'te bir gazeteciden de yardım alarak My Two Life: True Story of the Ice Lady kitabını çıkarıyor. Kitap ta çocukluğundan başlıyor bu arada. Ve işlediği suçlar, yaşadığı ilişkiler bunları da içeriyor. Hatta o dönemki kocası bile bunun pek etik olmadığını söylemiş. Ama hızını alamayıp 2018'de yeni bir kitap çıkarıyor ve bu kitap bomba. Yeni kitabında bulunduğu hapishanede erkek mahkum olan Martin'le bir ilişkisi olduğunu, nasıl ilişki yaşadıklarını, neler yaptıklarını vesaire yazdığı bir kitap yayınlıyor. Ronald da evliyken. Yani Ronald eğer hapishanede olsaydı veya Estibaliz dışarıda olsaydı muhtemelen Manfred ve Holger'la aynı kaderi paylaşacaktı. Bunun üzerine Ronald tabii ki boşanma davası açıyor. Boşanıyorlar. Aynı zamanda bunu gören yetkililer de tabii ki Estibaliz'i o hapishaneden alıp başka bir hapishaneye naklediyorlar. Son bilgiye göre de 2019 yılında Martin'le de ayrılmışlar. Şimdi Estibaliz'le ilgili olan kısım da bu kadardı. Bu konuyla ilgili düşüncelerime gelecek olursak, İnsanların ayrılmayı, boşanmayı bir şekilde, bu sadece aşk anlamında da değil, ilişki bitirmeyi bilmemesi beni gerçekten çıldırtıyor. Yani bugün sevdiğiniz insanı yarın sevmek zorunda değilsiniz veya hayat bazı şeyleri değiştirebilir. Birbirinizi çok da sevebilirsiniz ama ortak paydada buluşamıyorsanız ayrılmak durumunda da kalabilirsiniz. Yani ne Holger ne Manfred şu an bu durumda olmak zorunda değildi. Eğer bir ilişki bittiyse sadece bitmiştir. Yani adama bunu yapmana gerek yok. Net yok. Bir de Manfred'ın falan çocuğu da varmış yani. Yazık. Yani arkada kalanlara daha daha büyük bir üzünç bu. Annen, baban, kardeşin, çocuğun artık neyinse bir şekilde hayatını biriyle birleştiriyor ve hanımefendi bir yerden sonra sıkılıp başka birine aşık olduğu için canından olmak zorunda kalıyor. Ne kadar üzücü. Bu video ile ilgili temennime gelecek olursak Allah herkese akıl sağlığı versin. Mental sağlık çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.